Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Geleneksel bir lezzet ile daha karşınızdayım. Aslında çok zor zannedilen bir yemek perde pilavı ama çok lezzetli ve çok kolay. Hemen ben yapımına geçiyorum. 2 tane böyle tavuk budum var. Bunları böyle elimle hafif çabucak haşlanabilecek gibi parçaladım. Bir tane soğanı böyle iri iri bir tencereye doğruyorum. Biraz yağ ile birlikte tavuğu ve soğanı şöyle biraz kavuracağım. Tamamen tavuğun bu kendi suyunu salmasını sağlayacağım. Daha sonra içine üzerine çıkacak kadar su ilave edip bu şekilde kaynatacağım. Tavuğu böyle sadece suya koyarsanız üzerine kefir çıkacaktır. Çok lezzetli olmayacaktır ama bu şekilde önce bir yağ hafif döndürürseniz, özellikle de soğanla döndürürseniz ki soğan çok güzel bir lezzet verecektir tavuğunuza. Saf saf olmayacaktır tadı. Çok daha güzel bir su elde edeceğiz. Çünkü bu suyu perde pilavında kullanacağız ve haşladığımız etleri de didikleyeceğiz. Tavuğum haşlandı. Şimdi artık bunu didikleyeceğim. Gördüğünüz gibi çatal yardımıyla didikliyorum. Derilerini kullanmıyorum. Kemiklerini mutlaka sokaktaki arkadaşlarımla paylaşıyorum. Tavuklarımı didikledikten sonra kenara alıyorum ve hemen pilavımı yapmaya geçiyorum. 1,5 su bardağı pirinci daha önceden sıcak suya ıslamıştım. Siz de muhakkak ıslatarak kullanın pirincinizi. Şimdi bir tavamı şöyle güzelce kızdıracağım. İçine 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edip badem atıyorum. Kabuğundan ayrılmış badem. Dilerseniz bu şekilde soyulmuş satın alabilir ya da normal badem alıp sıcak suda bekletip kabuklarını kolayca ayırabilirsiniz. Benim bademlerim zaten kavrulmuş bademdi. Bu şekilde satın aldım. Şöyle az kavuracağım. Siz de bu renge gelene kadar kavurun. Ve pirincimiz iyice güzelce süzdüm. Üzerine ilave ediyorum. Biraz kavurduktan sonra üzerine tavuk suyu ilave edeceğim. Ben 1,5 su bardağı pirince 2 su bardağı tavuk suyu ilave ettim. Normalde 1'e 2'dir ölçü bilirsiniz pilavlarda. Biraz daha diri seviyorsanız 1-2 parmak daha az su koyarsınız. Ama perde pilavında diğer malzemelerin de suyunu çekeceği için pilav daha hamurun da nemini alacağı için içeride hamur olmasın diye biraz diri diri bırakacağız. O yüzden 2 su bardağı yeterli olacaktır. Ben baldo tarzında bir pirinç kullandım. Osmancık'ta kullansanız, baldoda kullanırsanız suyunu mutlaka 2 su bardağını geçmeyecek şekilde ilave edin derim.
Suyunu, tuzunu ilave ettiğim pilavımın kapağını kapatacağım ve artık onu pişmeye, demlenmeye bırakacağım. Ve ben de bu arada hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Perde pilavımızın hamuru için gerekli malzemeler: 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, 1 tane de yumurta koyabilirsiniz. Bu ne kadar büyük bir kap kullanacağınıza bağlı. Ben bugün bir borcam kap kullandım. Bir kek kalıbı da kullanacaksınız. Daha daha az yapabilirsiniz bu hamuru. Ya da daha ince bir hamur da yapabilirsiniz. Bu hamurun 3'te 1 oranında azaltabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu ekledikten sonra şöyle biraz kaşıkla unu yedireceğim. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Yaklaşık 3 su bardağı kadar un kullandım 200 mililitrelik su bardağı ile. Hamurun kıvamını hemen size yakın çekimle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur. Şimdi bunu kenara dinlenmek için alıyorum. Böyle bir kap kullanacağım ben bugün perde pilavı için. Bunu bol bol tereyağı ile yağlıyorum. Genelde bu hamuru koyduğumuz zaman bademlerin oynamasından şikayet ederiz perde pilavında. Bunun için bir formülüm var. Bu şekilde kalın bir tereyağının üzerine istediğiniz şekli vererek bademleri dizin. Daha sonra dondurucuya atın kabınızı. Yaklaşık bir 5-10 dakika boyunca donduktan sonra hamuru yaydığınız zaman bademleriniz oynamayacaktır. Tamamen tereyağı ile birlikte kabınızda donacaktır. Bu şekilde şaşalı görüntüsünden de hiçbir şey kaybetmeyecektir. Ve iç pilavımızı hazırlamak üzere demlenen pilavımın kapağını açtım. Gördüğünüz gibi gayet güzel tane tane şu anda görünüyor. Şimdi içine dideklediğim tavuklarımı ve baharatını ilave edeceğim. Kuş üzümlerini suda ıslatmanıza gerek yok. Malzemenin suyunu zaten içine çekecektir. Kuş üzümü, yeni bahar, tarçın ve karabiber ilave ediyorum. Hafif bir tuz da atacağım tavuklar için. Siz de damak tadınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Ve şöyle biraz harmanlayacağım. Ve böylece iç pilavım da hazır hale gelecek.
Kenarda 10 dakikadan beri dinlenen hamurum artık çok güzel açılmaya hazır. Kendini salmış. 3'te 1'ini kenara ayırıyorum ve 3'te 2'sini, yani büyük parçasını kalıbıma yaymak üzere. Bu silikon altlıklar çok işe yarıyor. Bunlar hakkında da hemen bir bilgi vereceğim. Şöyle açtırıyorum. Bunu normal kek kalıbınızda da yapabilirsiniz. Evde kullandığınız kek kalıplarınızda da yapabilirsiniz. Gayet geniş bir hamur. Küçük kalıplarda biraz daha kalın oluyor. Büyük kalıplarda daha ince oluyor. Bana sorarsanız incesi daha makbuldür. Benimki bile kalın olmuş. Gördüğünüz gibi kalıbım artık tereyağı donmuş ve bademler yerinden oynamıyor. Şimdi bu hamuru bunun içine yayacağım. Yine dikkatli bir şekilde yayacağım. Ve kenarında kalan fazlalıklarını da koparacağım. Bu bombellere gelecek şekilde yaymak istiyorum ki böyle her tarafını güzelce doldursun. Hamurun içinde kabartma tozu olduğu için birazcık kabaracak. Videonun sonunda da size bunu göstereceğim. Tadı biraz böyle poğaça hamurunu andırıyor ve pilavla da uyumu gerçekten çok güzel. Şimdi bu silikon altlıklardan bahsetmek istiyorum. Bu silikon matlar, silikon mat deniyor bunlara. Ben bunları daha önce yurt dışından, Çin'den getiriyordum. Oldukça da çok pahalıydı. Bunlar hamur işlerinde kullanabiliyorsunuz. Özellikle şeker hamuruyla uğraşan pastacılar çok tercih ediyorlar. Çünkü bunlar böyle tezgahınız kirlenmeden üzerinde istediğiniz gibi yapıyorsunuz ve tezgahınıza yapıştığı gibi hamur yapışmıyor bu silikonlara. Bulaşık makinesinde yıkanabildiği gibi normal elinizle de aynı bir sofra bezi yıkar gibi bir leğenin içinde yıkayabilirsiniz. Hemen pilavımı içine dolduruyorum. Ve üzerindeki kapağı tekrar açıp üzerini kapatacağım. Güzel sıkıca kapatacağım. Gördüğünüz gibi pilavım hala tane tane. O yüzden mutlaka suyunu fazla ilave etmeyin ki içinde hamurlaşmasın. Hamurlaştığı zaman çok kötü bir görüntü olacaktır. 3'te 1 oranında hamurumu da merdane yardımıyla açıyorum. Ve hemen unutmadan söyleyeyim, bu silikon matımı ben English Home'dan aldım. Reklam falan yaptığım yok. Ben de sizin gibi parayla alıyorum. Ben sadece aydınlatmak için söylüyorum. Yorumlarda daha önce çok soruldu nereden aldınız diye. Hala var mı bilmiyorum. Ben bulmuşken 2 tane almıştım. Tanesi yanlış hatırlamıyorsam 15 TL gibi bir şeydi. Ve hazırladığım perde pilavını 180 derecelik fırınıma gönderiyorum.
Perde pilavım mis gibi kokular eşliğinde fırınımdan çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı ve böyle nar gibi de kızardı içindeki yumurtadan ötürü. Şu olayı çok seviyorum. Böyle perde pilavını ters çeviriyorsunuz. Benimkisi pek sürpriz olmadı cam olduğu için. Ama böyle kek kalıplarından çıkartırken çok heyecanlanıyorsunuz. Acaba bademler kaydı mı diye. Şimdi ben size bunun kesip içini de göstereceğim. Nar gibi kızardı. Şöyle etrafını bir göstermek istiyorum. Görüntüsü muhteşem oldu. Bunu hiç mutfakta servis etmeyin. Getirin masanızın baş köşesine koyun. <laughs> Herkes görsün. Gerçekten görünümü zaten iştah açıyor. Lezzeti dop dolu. Böyle sade pilav değil, baharatlar, kuş üzümleri, tavuklar havada uçuşuyor. Dışındaki ekmeği diyorum ben buna. Dışındaki böreği, ekmeği apayrı bir lezzet katıyor. Görüntüsü çok güzel. Yapımı da aslında çok kolay ve çok besleyici bir yiyecek. Umarım bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizimle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi nice tarifler kanalımda yer alıyor. İnşallah ziyaret edersiniz ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Afiyetle kalın, hoşça kalın.